Cristiano Ronaldo.
Nasıl çıktı bu benzerlik ortaya?
Bir gün abimizin biri bana geldi dedi, sen dedi Ronaldo'ya benziyorsun. <laughs> Ben de şaşırdım. Ondan sonra Ronaldo'yu takip etmeye başladım. Aileme sordum, daha doğrusu anneme sordum. Anne dedim, benziyor muyum dedim. Oğlum dedi, anımsatıyorsun ama dedi. Hani yaşın dedi biraz daha ilerledikçe dedi onun simasını alırsın dedi. Ve ondan sonra zaten patlama oldu yani. Böyle bir benzerlik ortaya çıktı.
Peki benzerliğin dışında sen de futbol oynuyor musun?
Evet, oynuyorum.
Hangi takımda oynuyorsun?
Burada Seans Spor'da oynuyorum ben.
Yani yolda yürürken seninle tanışmak isteyen, fotoğraf çektirmek isteyen oluyor mu?
Oluyor, oluyor evet. Çok oluyor hem de. İnsanlar görüyor, şaşırıyor. Benimle konuşmak istiyor. Diyalog halinde olmak istiyor. Ben Kuşadası'ndayım. Kuşadası'nda çalışıyorum. Turizm bölgesinde. Ben barın kapısında duruyorum görüntü olarak. Hani turistler görünce geliyor yanıma, resim çekiliyor. Bayağı bir yoğun ilgi gösteriyor. Zaten İngiliz halkı Ronaldo'ya bayağı bir hasta.
Ronaldo Galatasaray'la oynanacak Şampiyonlar Ligi maçı için İstanbul'a gelecek.
Evet.
Gidecek misin sen de İstanbul'a?
İmkanlar doğrultusunda çok istiyorum, gideceğim.
Tanışmayı istiyor musun?
Çok, çok, çok. Hayalimdeki tek şey Ronaldo'yu görmek, Ronaldo'yla tanışmak.
Ronaldo'ya ne kadar çok benziyorsunuz.
Evet, herkes öyle diyor. <laughs>